İnsanların özgür iradeye sahip olup olmadıkları çok eski zamanlardan bu yana tartışılmıştır. Her ne kadar filozoflar konu hakkında karmaşık, uzun tanımlamalara ve tartışmalara girse de sıradan insan için özgür irade çoğunlukla kişinin dışsal sebeplerden ve baskılardan ziyade kendi düşünceleriyle, duygularıyla ve seçimleriyle hareket etmesidir. Çalışmalara baktığımızda insanların kendi hayatını belirlediği inancı dünya genelinde oldukça yaygın ve güçlü gözükmekte. Örneğin 36 ülkede yapılan çok geniş bir anket çalışmasında katılımcıların %70'inden fazlası kaderlerinin kendi ellerinde olduğu fikrine katılmışlardır. Aynı zamanda özgür irade inancını pek çok farklı kültür ve yaş grubunda da görmekteyiz. Yani bu kavram neredeyse tüm insanlar için anlam ifade eden evrensel bir kavram denilebilir. Her ne kadar pek çok insan özgür iradeye sahip olduğunu iddia etse de çoğu filozof ve bilim insanı birbirini belirli bir neden sonuç zincirinde takip etmeyen olayların sadece birer illüzyondan ibaret olduğunu iddia etmekteler. Bu eleştirilere rağmen özgür irade inancı hayatımızın temel noktasında yerini almaya devam etmekte. Elbette özgür irade hakkında düşündüğümüzde ilgi çekici sorular hemen ortaya çıkıyor. Mesela özgür iradenin bir derecesi var mı? Bazıları daha fazla özgür irade sahibiyken bazıları daha az mı özgür irade sahibi? Bu konuyu biraz tartışabiliriz. Öncelikle insanlar kendilerinin başkalarından daha fazla özgür iradeye sahip olduğuna inanmakta. Aslında bu şaşırtıcı değil çünkü kendi davranışlarımızı incelerken karar verme sürecimizi birebir görebiliyoruz. Ama başkalarının davranışlarının arkasındaki nedenleri bazen tam kestiremiyoruz. Bu sebeple kendi davranışlarımızı daha özgür olarak tanımlamaktayız. Ayrıca bedenimize tam olarak hükmedemediğimizi anladığımız zamanlarda da özgür irade inancımız düşmekte. Örneğin insanların kustukları, engellenemez şekilde sürekli idrarlarının geldiği ve güçlü bir dürtüyle cinsel ilişki arzuladıkları günlerde özgür irade inançları da azalmıştır. Ama yine de özgür irade inancı yüksek bir şekilde herkeste görülmektedir. Hatta özgürlüğünü kaybedenlerde bile. Mahkumlarla yapılan çalışmalara baktığımızda özgür irade inançlarının dışarıdaki insanlarla aynı olduğunu görmekteyiz. Bu kişiler her ne kadar özgürce seyahat edemese, istedikleri yerde kalamasa, yeme, içme, dolaşma saatleri başka insanlar tarafından düzenlense bile özgür iradeye sahip olduklarına inanmaktadırlar. İnsanlar olarak diğer bir ilginç olayımız ise özgür irade ile rastgele ile ilişkilendirmemiz. Örneğin katılımcılar rastgele hareket eden bir robotu belirli bir düzene, plana göre hareket eden bir robottan daha özgür bulmuşlardır. Özgür irade pek çok düşünürün de uykusunu kaçırmıştır. Çünkü özgür irade Pandora'nın kutusunu açan anahtarlardan biridir. İçinde yaşadığınız toplumu düşünün. Büyük bir ihtimalle semavi dinlerin etkisindeki bir toplumda günah, sevap, iyi, kötü veya doğru yanlış gibi kavramlar içerisinde büyüdünüz ve yaşıyorsunuz. Gerek dini gerekse hukuki sistemler sizin özgür bir insan olduğunuz ön kabulüyle işlemekte. Yani yaptığınız davranışlar sizin tarafınızdan seçilmiştir ve sonuçlarına katlanmalısınız. Bazı davranışlarınız ödüllendirilirken bazıları da cezalandırılacaktır. İşte bu kombinasyonun kilit noktası da özgür iradedir. Örneğin mahkemelerde çoğu zaman akıl sağlığı savunması yapılır. Yani suçu işleyen kişi bu olayı suç olarak değerlendirebilecek akıl yetisine sahip değildir. Bu savunmanın işlediği pek çok örnek de vardır. Gerçekten de akıl sağlığı yerinde olmayan insanlara cezai ehliyet vermek pek çok insanın yanaşmayacağı bir durum.
Peki ama hepimizin bu derece inandığı özgür irade gerçekten var mı? Burada da filozoflar birbirine düşmüşler. Kimisi için özgür irade olmadan Tanrı'ya duyulan sevgi gerçektir diyemeyiz. Çünkü bu sevginin gerçek olması için bizim tarafımızdan seçilmesi gerekir. Bu sebeple de özgür irade vardır. Kimisi için ise her şeyi bilen ve zamandan münezzeh olan bir Tanrı'nın bilgisi dışında hiçbir şey olamaz. Bu da özgür iradeyi boşa çıkartır. Çünkü yapacağımız her şey önceden bilindiği için alternatif seçme şansımız yoktur. Bu tarz argümanlarda genellikle dini bir motif görüyoruz. Yani bu kişiler iyi, kötü, sevap, günah gibi kavramları temellendirmek için özgür iradenin varlığını tartışmaktadır. Ancak özgür irade sadece dinle sınırlı değildir. Genetik, yetiştirilme gibi bilimsel ve gözlemlenebilir değişkenlere dayanan argümanlar da mevcuttur. Örneğin kimilerine göre yetiştirilişimiz ve çocukken başımıza gelenler hayat boyu alacağımız kararları etkiler, bizim bu süreçte etkimiz çok çok azdır. Yani bizler başımıza gelenlerin bir ürünüyüz. Bu tartışma uzun bir süre daha devam edecek gibi gözükmekte. Çünkü her ne kadar kendimizi özgür hissetsek ve aldığımız kararları biz almışız gibi gözükse de yine biliyoruz ki içine doğduğumuz zaman, aile, toplum, kültür ve başımıza gelen her bir olay hayata bakışımızı önemli ölçüde etkilemektedir. Aldığımız eğitim dünyayı nasıl algıladığımızı bile şekillendirmektedir. Aynı toprağa, gökyüzüne baksak bile bizden 1000 yıl önce yaşayan insanlarla çok daha farklı şeyler görmekteyiz. Ben tezim üzerinde çalışırken özgür iradenin varlığı veya yokluğu üzerinde ilgilenmek istemedim. Çünkü bu tartışmayı yıllardır pek çok kişiyle yapmama rağmen günün sonunda hepimiz masadan özgür iradeye inanır vaziyette kalktık. Özgür iradenin olmadığını söyleyenler bile hayatlarını özgür irade varmış gibi yaşamaya devam etti. Birisi onlara bir kötülük yaptığında bu kişileri bizzat sorumlu tuttular, insanlara kızdılar, sinirlendiler, öfkelendiler. Kazandıkları zaferlerden ve başarılarından bizzat kendilerini sorumlu tuttular, dış etkenleri değil. Bu yüzden özgür iradenin var olup olmadığından ziyade özgür iradeye inanmak insan davranışını nasıl etkiliyor? Merak ettiğim soru buydu. Çoğu insanın özgür irade inancı olduğunu biliyoruz. Bu sebeple bilimsel olarak özgür iradenin etkilerini çalışmak için önce insanlardaki özgür irade inancını arttırıp azaltmalıyız. Bu sayede davranışlarındaki farklılıkları görebiliriz. Bunun birkaç yolu var. Belki daha sonra başka videolarda bunlara değinebilirim. Ancak gerek benim gerekse başka psikologların çalışmalarında özgür irade inancını manipüle etmenin mümkün olduğunu görmekteyiz. Peki özgür irade inancını azaltmak insan davranışını nasıl etkilemekte? Özgür irade ile sorumluluk almanın ilişkili olduğunu biliyoruz. Bu yüzden insanlardaki özgür irade inancını azalttığımızda onların daha az sorumluluk aldıklarını gördük. Örneğin özgür irade inancı azaltılan insanlar daha fazla kopya çekti, saldırganlaştı, başkalarına daha az yardım etti ve davranışlarını değiştirmede daha başarısız oldular. Daha da ilginci, özgür irade inancı azaltılan kişiler diğer insanları da yaptıkları eylemlerden daha sorumlu tutmaya başladı. Şu ilginç çalışmayı inceleyelim. Psikologlar katılımcılara bir hikaye verdi. Bir adam 10 yaşındaki bir çocuğu istismardan yargılanmakta. Katılımcılara bu kişiye kaç yıl hapis cezası verecekleri soruluyor. Çalışmanın sonuçlarına göre özgür iradeye daha az inanan kişiler bu adama daha az ceza verirken özgür irade inanç arttıkça verilen ceza da artmakta. Ancak çalışmanın devamında bu adamın çocukken istismara maruz kaldığı Ve bu olay sonucu psikopatolojik sorunlar yaşadığı katılımcılara söylendi. Yani bu adamın bu hale gelmesinin bir sebebi olarak zamanında onun başına gelen ve üzerinde kontrolünün olmadığı bir olay senaryoya eklendi. Özgür irade inancı düşük olan kişiler bu durumda adama çok daha az ceza verirken özgür irade inancı yüksek olan kişiler verdikleri cezayı değiştirmedi. Çünkü ilk grup insan davranışlarının dış etkenlerden oldukça etkilendiğine inanırken ikinci grup insanların her daim alternatif bir davranış seçme şansı olduğuna inandı. Bir başka çalışmada çocuklar iki gruba ayrıldı ve bir bulmaca çözdürüldü. İlk gruptaki çocuklara doğuştan zeki oldukları için bulmacayı çözebildikleri söylenirken ikinci gruptaki çocuklara çalışkan oldukları için bulmacayı çözebildikleri söylendi. Araştırmanın ikinci kısmında her iki gruba da çözemeyecekleri kadar zor bir bulmaca verildi ve çocuklardan pes edene kadar denemeleri istendi. Haliyle çocuklar ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar bulmacayı çözemediler. Üçüncü kısımda çocuklara yine baştaki gibi çözebilecekleri bir bulmaca verildi. Ama burada ilginç bir sonuç meydana geldi. Akıllı oldukları için bulmacayı çözebildiklerini söylenen ilk gruptaki çocuklar bu kısımda çok daha kötü bir performans gösterirken çalışkan oldukları için çözebildikleri söylenen çocuklar güzel bir performans gösterdi. Peki ama neden? Çünkü ilk gruptaki çocuklar doğuştan zeki olduklarına inandırıldılar. Çözemedikleri bir bulmacayla karşı karşıya kaldıklarında bu onların o kadar da zeki olmadıkları gerçeğini yüzlerine vurdu. Bu sebeple diğer görevlere olan motivasyonlarını kaybettiler. Çünkü zekayı doğuştan gelen bir şey olarak görmekteydiler. İkinci gruptaki çocuklarsa çalışarak ve azmederek her şeyin mümkün olduğuna inandırıldıkları için ikinci bulmacada zorlansalar da yeterince çalıştıkları durumda diğer bulmacaları çözebileceklerine inanıyorlardı. Bu sayede motivasyonlarını kaybetmediler. 46 ülkeden 65.111 kişinin katıldığı Dünya Değerler Anketi çalışmasında da şu ilginç sonuçlar ortaya çıkmış. Özgür irade inancı ile etik olmayan davranışlara tahammülsüzlük arasında bir ilişki bulunmuş. Aslında bu beklenen bir şey. Çünkü özgür irade inanan insan başkalarını da davranışlarından ötürü sorumlu tutmaktadır. Bu yüzden etik olmayan davranışlara karşı olumsuz bir tutum içerisindedirler. Ancak burada çok ilginç bir bulguyla da karşılaşmaktayız. Eğer ülkede iktidara, kurumlara, sisteme ve demokrasiye olan inanç bitmişse ve yolsuzluk had safhadaysa insanlar özgür iradeye inansalar bile artık etik olmayan davranışlara karşı bir tahammülsüzlük göstermemekte. Çünkü yozlaşmış bir sistemde insanlar sadece hayatta kalmaya çalışıyor. Bu durumda da herkesin etik dışı davrandığı bir yerde artık bu davranış bir sorun olmaktan çıkmakta. Örneğin eğer ben bu torpili kabul etmezsem zaten yerime gelecek kişi başka bir torpilli olacak. Hak eden kişi bu pozisyona asla gelmeyecek. O zaman neden bu torpilden faydalanan ben olmayayım ki diye düşünürseniz bu durumda torpili normal karşılama ihtimaliniz de artacaktır. İşte bu yüzden kurumların yozlaşması hayatımızın her alanına kadar işleyen Bir zehir gibidir. En temel kavramlarımızdan olan özgür irade inancını bile bu süreçte yozlaştırabilir. Peki tüm bu çalışmalar bize ne gösteriyor? Öncelikle özgür irade inancı evrensel bir fenomen. Hem endüstrileşmiş bireyci batı toplumlarında hem de küçük gruplar halinde yaşayan kabilelerde bile görülmekte. Sıradan insan için özgür iradenin varlığı, yokluğu pek önemli değil. Çünkü hayatını özgür irade varmış gibi yaşamakta. Özgür irade inancı azaldıkça kendisini olaylardan sorumlu tutmadığı için suçluluk, minnet gibi duyguları da daha az deneyimlemekte. Ancak çoğu zaman gerçek bir değişim için özgür irade inancına sahip olmalıyız. Çünkü hayatımızı sadece başımıza gelenler üzerinden nitelendirirsek bu durumda hayatımız üzerindeki etkimiz minimuma inecektir. Ama biz biliyoruz ki hayatımızı değişme gücü bir nebze de olsa bizim elimizde. Elbette yetiştirilme, içine doğduğumuz koşullar ve dünya şartları hayatımızın yönünü önemli derecede etkilemekte. Ama hala bizim değiştirebileceğimiz şeyler var. Bir videomuzda Nazi toplama kampında kalırken akıl sağlığını korumak ve hayatta kalmak için Viktor Frankl'ın nasıl mücadele ettiğini konuşacağız. Burada özgür irade inanç konusunda ille de siyah beyaz şeklinde düşünmemize gerek yok. Şahsen bir psikolog olarak dışsal faktörlerin insan hayatını ne derece kontrol ettiğini ilk elden gözlemleyebiliyorum. Kültür, aile, zaman, mekan, genetik, siyaset, nörolojik hastalıklar ve daha sayılabilecek pek çok dışsal etken hayatımız üzerinde inanılmaz etkilere sahip. Hatta bazen bu etkiler o denli büyük ki ortada kendi kararlarını verebilen bir insan var mı diye kuşkuya bile düşmektesiniz. Çünkü hayatta karşılaştığınız pek çok kişi tam da onlardan beklediğiniz gibi davranmakta, inanmakta ve düşünmekteler. Doğdukları yerlerdeki düşünce yapısını benimsemiş ve hiç sorgulamadan bu yapıya göre hayatını dizayn eden sayısız insan görmekteyiz. Ancak örnekler sadece onlarla sınırlı değil. Hayatlarındaki pek çok engele rağmen değişebilen veya dışsal etkenlere göğüs gererek kendi düşünce dünyasını inşa etmeye çalışan pek çok insanda görmekteyiz. Bu noktada benim inancım aklını kullanmaya cüret edebilen kişilerin dışsal faktörlerle mücadele ederek özgür iradeyi kazanabildikleridir. Yani özgür irade dediğimiz kavram tek başına herkese bahşedilmiş bir hediyeden ziyade hayatımızı etki etmeye çalışan tüm o faktörlerle mücadele ederek bizim kazandığımız bir beceridir. Ancak her ne kadar mücadele edersek edelim, hepimiz bir yere kadar içinde bulunduğumuz koşullar tarafından şekillendirilmekteyiz. Bu yüzden bir insan davranışı incelerken davranışın yüzde kaçı özgür, yüzde kaçı daha önceden belirlenmiş, bunu tespit etmek şu an için çok ama çok zor. Yine de ben istediğimiz ve çaba harcadığımızda hayatımızda değişiklikler yaratabilecek güce sahip olduğumuza inanıyorum. Sonuç olarak özgür irade var ya da yok. Sadece özgür iradenin olduğuna inanmak bile davranışlarımızı değiştirmekte ve hayat kalitemizi arttırmaktadır. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.